Değerli izleyenler, Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nde yine bir konukla baş başayız. Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı, İYİ Parti Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda İYİ Parti Gençlik Meclisi Başkanı Sayın Avukat Feride Aşırt Can bizimle birlikte. Hoş geldiniz Feride Hanım. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilişinin yıl dönümü, aynı zamanda Dünya Kadınlar Günü olarak da geçiyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Öncelikle Atatürk'ün Türk kadına bu hakkı tanıması son derece önemli değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle şöyle, dünya genelinde de bence ben bir örnek olduğumuzu düşünüyorum. Evet, 5 Aralık 1934 yılında bu hak bize verildi ama öncesinde de 30 yılında muhtarlık seçimlerine ve belediye seçimlerine de kadınların katılmasının önü bizim ülkemizde Mustafa Kemal Atatürk sayesinde açıldı. Bu yüzden bizler için bu tarihin çok önemli olduğunu kabul ediyoruz. Aynı zamanda Kadın Hakları Günü. Atatürk'ün de dediği gibi ey Türk kadını, sen yerlerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere taşınmaya hak edensin denmiş. Sonuç olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınına vermiş olduğu önemi de buradan anlayabiliyoruz.
Evet. Feride Hanım, siyasetle nasıl buluştunuz? Siyaseti seviyor musunuz? Biraz siyaset konuşalım.
Şimdi şöyle, siyaseti sevmekten ziyade bir kadının özellikle siyasette olması gerektiğini düşünen taraftayım. Çünkü her konuda kadının bakış açısı, kadının davranış şekli çok daha farklı ilerliyor. Siyasette de kadının her yerde olduğu gibi güzelleştiğini düşünüyorum ben kadınlarla birlikte siyasetin. Şöyle de bir durum var, İYİ Parti'de görevliyim.
Yeni seçildiniz.
Biliyoruz ki evet, yeni seçildim.
Yönetim kuruluna girdiniz.
Yönetim kuruluna yeni seçildim.
Bandırma İlçe Teşkilatı'nda, evet.
Aynı zamanda Gençlik Kolları Başkanlığı'nın görevini de yürütmekteyim. Bizim genel başkanımız da bir kadın. Aynı zamanda bizim genel başkanımız Türkiye'deki sayılı kadın bakanlar içerisinde bulunan bir kadın. Meral Akşener'in bu oluşumunun, bu partisinin içerisinde bulunmaktan da çok, gayet onurlu, gururluyum.
Önümüzde seçim var 6 ay sonra.
Hı hı.
Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz altılı masa olarak hem Bandırma hem Türkiye geneli nasıl değerlendirme yapacaksınız?
Şimdi şöyle, gerek altılı masa gerek içinde bulunduğum parti olarak düşündüğümüzde de her iki platformunda ivmeli olduğunu biliyoruz. Artık halkımız bazı şeylere dur demek istiyor. Bu konuda da inancımız tamamen sonsuz.
Kadın ve siyaset konusunda ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de kadınların siyasette temsil oranı oldukça düşük.
Evet, maalesef ki.
Bu konuda düşüncenizi almak isterim.
Şu anda kadınların mecliste baktığımızda kadın milletvekillerimizin oranı yine bir tık daha yüksek. Ancak şöyle, Mustafa Kemal Atatürk'ün 5 Aralık'ta kadınlara verdiği bu haktan sonra meclisteki kadın oranımız bizim ortalama %4'te falandı. Sonrasında bu oran %0,7'ye kadar düştüğü dönemler olmuş. Şu anda evet %0,7 değiliz, ondan çok daha yükseğiz ama çok daha yüksek olması gerektiğini düşünüyoruz. Sonuç olarak şöyle de bir durum var. Her ne kadar biz bu durumun karşısında da olsak, bunun bilincinde olan milletler de olsak, ataerkil toplumunda hala ülkemizde devam ettiğini bazı kesimlerde biliyoruz. Maalesef ki bazı siyasi partilerde de bu ataerkil toplum siyasi partilerde de devam ediyor. Kadın kotalarının çok daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu düzenin değişmesi gerektiği kanaatindeyiz kesinlikle. Bu şekilde.
Kadının siyasete girmesi gerektiğini düşünüyorsunuz ve çağrıda bulunuyorsunuz bu konuda.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şöyle, ekonomi konusunda da baktığımızda belki çok basit bir tabir olacak da evin ekonomisini sağlayan da aslında idare eden de bir kadındır. Sağlık bakımında baktığımızda hastanelere götürmeden önce yeri geldiğinde çocuğuna evdeki basit bir müdahaleyi yapan da kadındır. Eğitim konusunda çocuğunun ödevini yaptıran da kadındır. Evet, tabii ki bakanlıklar bazında bunlar çok daha büyük görevler. Ancak kadınlarımız, annelerimiz, genç kızlarımız zaten bunları aile toplumunda, yaşantısında her zaman yürüttükleri için siyasette ve yönetimde mutlaka kadınların payının yükselmesi gerektiğini düşünüyorum.
Seçim tahmini alamadım daha. 6 ay sonra seçim var. Gerçi Türkiye'de seçimler bir gün kala bile son derece önemli gelişmeler olabiliyor ama Altılı Masa olarak Bandırma ve Türkiye genelinde şu andaki ortama, koşullara göre nasıl bir değerlendirme yapacaksınız?
Maalesef. Bandırma genelinde kesinlikle altılı masada önümüzün açık olduğunu zaten biliyoruz artık. Biz düşünüyoruz, biliyoruz. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Türkiye genelinde de dediğim gibi halk bazı şeylere dur diyor. Altılı Masa'nın artık muhalefet değil hükümet olacağını kabul ediyoruz, inancındayız diyelim.
Feride Aşırt Can'ın siyasi hedefi var mı?
Güzel bir soru.
Mutlaka. <laughs>
Mutlaka herkesin siyasi bir hedefi vardır. Öncelikle zaten siyasete girerken şu hedefle ilerliyoruz. Biz ülkemizi, biz vatanımızı, biz milletimizi belli bir konumlara getirmek. Bu konuma getirmek için bizim hedeflerimiz her zaman daha ileriye, daha ileriye hareket etmektir. Eğer Feride Aşırt Can olarak daha ileriye götürebileceğimiz bir görev varsa bu bizim her zaman hedefimizdir. Ama şeyde değiliz yani şu anda ilerleyen aşamada şu göreve niyetleniyorum düşüncesine asla haiz değilim. Ancak ben ülkemi, vatanımı ileriye götürebileceğim bir görev varsa her zaman bu konuda hedefimiz vardır tabii ki.
Hazırım. Hazırım. Evet.
Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nde başkanısınız. Meclisin gündemi var mı? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Planlar, projeler?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim, Kent Konseyi bence Bandırma için bu şehrin atan kalbi. Bandırma'da Kent Konseyi'ne takip ettiğimiz zaman görüyoruz ki birçok etkinlik yapılıyor. Gençlik Meclisi'nin de şöyle güzel bir avantajı var. Gençlerle belediyeyi birleştiren, gençlerle kenti birleştiren bir oluşum Gençlik Meclisi. Yeri geldiğinde evet geziler yapılıyor, yeri geldiğinde eğitimler yapılıyor. CV hazırlama eğitimi düzenlemiştik. Çok fazla da bir yoğun katılım olmuştu. Sadece eğitim, gezi odaklı değil, hayvan haklarına ilişkin bir savunma yapılması gerektiğinde Dünya Sokak Hayvanları Günü'nde mesela belli noktalara mama kapları hazırlanmıştı. 23 Nisan'da Bandırma tarihinde sınırlı sayılabilecek bir etkinliğe biz imza attık Gençlik Meclisi ve belediyemizle birlikte. Gerçekten çok kalabalık bir etkinlikti ve gurur duyduğum tek şey dünün çocukları o günün çocuklarını o gün eğlendirdiler. Dünün çocukları o günün çocuklarıyla oyun oynadı. Onlarla birlikte şarkılar söyledi, dans etti. Gençlik Meclisi tamamen dediğim gibi kentle gençliği birleştiren bir yapı ve tamamen gönüllülük usulüyle çalıştığımız için gençlerimiz çok güzeller. Üniversiteden o kadar çok katkı alıyoruz ki onların bir talepleri olduğunda biz onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ancak sizlere ihtiyacımız var dediğimizde de tüm gençlerimiz her zaman yanımızdalar.
Feride Hanım, son günlerde yine çok gündeme gelen bir konu daha var. Konya'da bir kötü örneğini gördük.
Maalesef ki.
Her yerde oluyor tabii. Ben sokağımızın hayvanları diyorum onlara, sokak hayvanları demiyorum. Bu sokak hayvanlarına yapılan zulüm, eziyet ve öldürmeler son derece yüreğimizi yakıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi belki içinde bulunduğum meslek kaynaklı olarak doğrudan kanun yoluna biz böyle konularda başvuruyoruz. Kadına şiddet ve hayvan haklarına karşı bu müdahalelerde her zaman söylediğimiz bir şey var. Bizim kanunlarımız çok da eksik değil. Çok yetersiz değil. Sadece biz kanunlarımızın uygulanması konusunda sıkıntılar yaşıyoruz ve bu uygulamayı denetleme konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Sizin de dediğiniz gibi sokak hayvanları tabirine bizler de çok karşıyız. Evet, onlarla biz aynı dünyayı paylaşıyoruz. Dilsizler, bizlere dertlerini anlatamıyorlar. Ancak biz insanoğlunun onlarla bir problemi var. Bize zarar vermeyen o hayvanlara karşı bizim bu yaptığımız hareketler, bilmiyorum, insanlık onuruna, gururuna artık sığmadığını düşünüyorum. Tabii ki tepkilerimiz daha yoğun gösterilmeli ama öncelikle bizim bu konuda denetlememizi çok iyi yapmamız gerekiyor. Yani evet, orada bir veteriner ya da bir işte orada çalışan personelin yapmış olduğu bir durum öncesinde yapılmadığının kanıtı yok.
İleride yapılmayacağının garantisi yok. Denetlemeleri çok iyi yapmamız gerekiyor bu konuda.
Ve o kurumlara çok seçerek insan almak gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Feride Hanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok hoş bir sohbet oldu diye düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da başarılar diliyorum yeni görevlerinizde size.
Çok teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, Bandırma Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı, İYİ Parti Bandırma İlçe Yönetim Kurulu üyesi ve İYİ Parti Gençlik Meclisi Başkanı Sayın Avukat Feride Aşırt Can bizimle birlikteydi. Hoşçakalın.